Evet, günaydın dostlar. Günaydın. İbrahim
Günaydın.
Ustamızla beraber müzisyen arkadaşlarımızı ziyarete geldik. Öyle değil mi hocam?
Ha, bakalım, evet.
Şimdi İbrahim Usta bize müzisyen arkadaşlarımızı tanıtacak. Evet, öncelikle buyurun tanıtın.
Klarnet. Klarnet çalıyor. Bu arkadaşın ismi ne?
Klarnetçi.
Ben tanımıyorum bunu.
Bu arkadaş ismi Mahmut bu.
Mahmut mu?
Mahmut kolay gelsin. Evet, burada violonsel var.
Violensel. Benim müzikte pek şeyim yok.
Bu arkadaşımız da Suat arkadaşımız.
Ama dinlerim, iyi dinleyici. Suat.
İyi bir violonsel çalıcısı. Saksafon çalan arkadaşımız Şevket. İbrahim Hocam Şevket arkadaşımız. Çok iyi.
Memnun oldum çok. Saksafon denemiş yalnız.
Müzik hayatına çok katkısı var İbrahim Usta.
Doğrudur.
Evet, siz tabii ki emekçiler bir daha iyi şey yapırsınız. Bu da İbrahim Hocam böyle koltuk yapmışlar şeyden, notalardan.
Süper. Harika.
Bu sol anahtarı. Dikkatinizi çekerim.
Evet.
Bu arp çalan arkadaşımız da Jackson. Amerikalı bu arkadaş.
Oo.
Arp çalıyor.
Zenci galiba.
Evet, Jackson
Siyah tenli. Çok güzel.
yaklaşık 20 yıldır Türkiye'de.
Hmm.
Hemen hemen 20 yıldır artık Türkiye'li oldu. Bir Türk kızıyla evlenmek istiyor.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kimden?
Bir Türk kızıyla evlenmek istiyor.
Ne güzel.
Arp, evet. Jackson.
Ülke arası
Arp çalmak çok mu zor ya? Taşınması zordur. Çalması değil de belki. Her şey çalışmayla olur değil mi? %80 çalışma, %20 yetenek.
herhalde çalışmayla her şey olur.
Her şey olur, evet.
Muhakkak yapılır. Ama tabii başarı oranı yükselir veya düşer. Belli olmaz.
Yüksek, evet, evet. Kendinize iyi bakın. Ben bugün yürüyüşe gideceğim Çavuşağzı'na. İbrahim Usta'nın işleri olduğu için o gelemiyor.
Aynen. Bugün yokum.
Umarım başka bir vakitte güzel, keyifli bir inşallah.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Gideriz.
İnşallah.
Yürürüz, yaparız yani. Biraz yürüdük. Yürümeye devam mı?
Devam devam.
Haydi spora.
Lo.
Lo.
<laughs>